Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, hayırlı bir gün, hayırlı tatiller diliyorum arkadaşlar. Evet, inşallah Rabbim sağlık, sıhhat, afiyet verir. Bir ömür boyu sağlık, sıhhat, bol rızık, bol bereket, bol hayırlı ömürler nasip etsin inşallah. Evet arkadaşlar, konumuz Lewisia. Lewisia'yı gördüğünüz gibi bazı arkadaşlarımdan hani çok yorum alıyorum, bazı takipçilerimden. Bu çiçeğin ismi nedir? Bu çiçeğe nasıl bakım yapılıyor diye, hatta satıyor musunuz diye, kargo var mı, biz de almak istiyoruz diyen arkadaşlarım çok. Hepinizden Allah razı olsun. Şimdiye kadar destekte bulunan takipçilerim olsun. Yeni gelen takipçilerim olsun. Evet, yeni gelen demişken abonelikler tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla abone olup ve zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olursunuz. Evet, Lewisia. Evet, üzerindeki çiçekleri gördünüz. Üçüncü çiçekleri arkadaşlar. Üçüncü çiçekleri bol bereketli çiçekleri olan, üzeri hiç çiçeksiz kalmayan bir tür bunlar. Az önce zaten budamasını yaptım şöyle. Kuru dallarını daha ben almadan, aslında daha doğrusu biraz solduktan sonra almamız gerekiyor. Çiçeğimizi biraz dinlendirmemiz gerekiyor ama şöyle daha ben çiçeğimi dinlendirmeden çiçeğimiz tekrardan tomurcuk verdi. Tekrardan çiçeğini açtı. Tohum yapmış mı? Yapmamış herhalde. Birkaç tanesine baktım, boş duruyordu. Ben onlar tohum yapsın, belki tohumlarını da üretme şansım olur diye bekletirken tekrardan tomurcuk yaptı ve tekrardan böyle prensesimiz açmaya başladı. Evet, öncelikle bakımını anlatayım ve çiçek işi fedakarlık işi diyelim. Başlık videomu da zaten öyle yapacağım. Biraz fedakar, biraz sabır işi, çiçek işi ve çok güzel bir terapi arkadaşlar. Evet, en güzel terapi çiçek terapisi diyorum ve videomun çiçeklerimin bakımını anlatıyorum arkadaşlar. Evet, Lewisia normalde hazır toprakla dikili. Suyu çok seviyor. Ama ben aldığımda toprağını değiştirmek istemedim. Birazcık bana alışsın, ondan sonra değiştireyim. Bir de havalar çok sıcak arkadaşlar. Nasip olursa bahara değiştireceğim. Sonbahar ve ilkbahar zaten çiçeklerin değişim vakti, toprak değişim vakti. O zaman değiştirelim. Şimdilik suyunu bol verelim ve kurumadan inşallah bahara da erişmek nasip olur bu yazı atlatırsak. Evet, sıcakta çok güzel yaşam alanı sıcak, yani sıcak alanı çok seviyor prensesimiz. Sukulent türü olduğu için böyle susuzluğa da çok dayanıklı bir bitki. Ben normalde genelde hep orman toprağı ve bahçe toprağını karıştırıyorum. Biraz da odun külü varsa eğer, mangal kömürü arkadaşlar, mangal külü, ondan da karıştırabilirsiniz toprağına. Hatta zararlı börtü böceğe karşı da önlem almış olursunuz. Hem gübre yerine geçer o kül, hem de çiçeğinizi daha güzel besler. Börtüye böceğe zararlara karşı da engellemiş olursunuz.
Evet, buradaki menekşelerim daha önce bakımlarını anlattım. Yeni gelen takipçilerim için söylüyorum. Artık bugün yerlerine taşıyacağım. Hem sardunyam olsun hem burada rozet çiçeğim, gördüğünüz gibi cam güzelim ve hatta şurada da telgraf çiçeğim var. Ve özel tür olsun, Picasso türlerden, klasik türlerden menekşelerim bakımlarını daha önce anlattım. Bunları yerlerine, raflarına götüreceğim. Raflarını da zaten videolarını çektim. Yaprak budamalarını yaptım. Bakımlarını anlattım arkadaşlar. Ve tabii yine yine de anlatacağız bu prensesler böyle güzel açtıkça. Evet, yaz kabusları geldi. Menekşeler için sıcaklar başladı. Evet, klimam da yok arkadaşlar evimde maalesef ki. Çok menekşe kaybediyorum ama inşallah artık bundan sonra Rabbim korusun diyelim. Rabbime emanet benim prenseslerim, çiçeklerim. Evimizin en serin yerine, en serin bölgesine koyup, köşesine koyup orada bakımını yapmaya çalışacağız yaz aylarında. Evet, levisyalar dedik. Geçirgen toprak, çok az da su toprak, suyu çok sevdiği için çok az da su tutan bir toprak olsa toprak yapısı çok iyi olur aslında. Sabah güneşi alan penceremde duruyor benim, salonumun penceresinde. Siz de yarı gölge yere, aslında güneşte bile durur ama çok aşırı suyunu vermeniz gerekiyor. Ben sabah güneşi alan pencereme koydum. Orayı da çok sevdiler. Üzerinde çiçek hiç eksik olmuyor. Hemen biri bitiyor. Böyle gördüğünüz gibi biri tekrar başlıyor arkadaşlar. Çiçeğimiz hemen hemen çok çalışkan, çok bol bereketli bir çiçek diyelim. Evet, yan dallardan, çeliğinden ürüyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hemen burada prensesimizin var aslında. Burada çok susamış, çok su ihtiyacı olmuş. Yan dalları var. Gördüğünüz gibi bahara inşallah tekrardan dikimini yaparım. Evet, satıyor musunuz mu diyen takipçilerim var. Satmıyorum arkadaşlar. Bu 3 tane prensesi ben yeni aldım. Satışım yok. Hele hele de depremden sonra kargom yok. Maalesef ki kargo yapamıyorum. Çünkü 2 tane dolmuş değiştirmem gerekiyor. Kargolar biraz zor gidiyor. O yüzden de hele de bu sıcaklarda kesinlikle zaten kargo yapılmaz. Çünkü karşı tarafta memnun olması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden kargo yapamıyorum maalesef ki. Evet, biz orman toprağını nereden bulalım Gülay Hanım diyenler için söylüyorum. Çok güvendiğiniz kaliteli topraklardan alıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sorun değil. Evet, suyunu çok seviyor. Çiçek işi fedakarlık ve sabır işi dedik. Balkon güneşini, sabah güneşini çok seviyor. Gördüğünüz gibi çok yumuşamış benim çiçeklerim. Susuzluğa çok dayanıklı bir bitki. Hatta şurada neredeyse yaprakları sararmaya başlamış. Yaprakları solmuş. Penceremde. Bu arada evimizin suyu yok arkadaşlar akşamdan beri. Ve ben içecek suyumdan fedakarlık yapıp, az önce dedim ya fedakarlık istiyor çiçekler diye. Buna biraz daha fazla vereyim. Altına da tepsi koydum ki O tepsideki suyu tekrar emsin. Ve içeceğim sudan bir bardak da olsa çiçeğimi ayırdım ve verdim. Evet, hemen diktik, hemen olsun diyen arkadaşlarımız var. Arkadaşlar maalesef ki çiçek işi sabır işi diyor ya. Çok sabırlı olmanız gerekiyor bir çiçeğe bakmanız için. Mesela şurada yaprak köklendirmeye koydum. Şurada hemen çıkartayım, bir göstereyim size. Evet, yaklaşık bir aydan beri biz bunu bekliyor, köklendi. Belki de 2 ay bekleyebilirsiniz. Belki de 3 ay, belki de 4 ay bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü benim bir yıl bile beklediğim yapraklarım oldu. Tam bir yıl bekledim ki diktiğim yaprak yavru çıkarsın diye bir yıl sonra çıkardı. Evet, şurada tohum kapsüllerimiz var. Olgunlaşsın, tohumunu dikelim diye beklediğimiz kapsüller var. Şurada menekşe kapsülümüz. Daha önce de tohumunu aldım. Hemen şurada peçete arasına koydum. Burada bekletiyorum ve buradaki tohumları bekliyorum. İnşallah ekeceğim ve inşallah daha güzel olacak. Evet, klasik tür menekşelerimiz. Bazıları sıcaktan dolayı yaprak çürümesi, kök çürümesi oluyor. Onların bakımlarını yapıyor. Yapraktan üretiyor. Hatta yan dallardan eğer varsa ayırıp dikimini yapıyor. Şöyle ilk çiçeklerini açsın diye tam bir yıl bekliyor. Ama beklediğimizi de değiyor. Prenseslerin ilk çiçekleri. Ve solmuş çiçeklerimizi her ne kadar üzücü görünse de artık bunu buradan alacağız ki çiçeklerimiz geri tekrardan dinlenip yeniden tomurcuk yapsın, yeniden açsın. Ve buradaki çiçek dallarımız, çiçek saplarımız gibi. Hemen şöyle kuru dalları ayıklayalım. Çünkü çiçeğimizi bunlar besleyeceğiz diye daha çok yorulacaklardır. Bir bıçakla alayım, bayağı sağlanmış kök kısmını incitmeyeyim. Evet, Lewisia. Buradaki fuşya rengi arkadaşlar. Ve 2-3 tane de yanında yavrusu var. Ayıracak yavrusu. Biraz daha büyüsün. Baharda inşallah ayıracağım. Burada yavru ağzı gördüğünüz gibi. Bu ikinci çiçeği arkadaşlar. Ama buradaki fuşya ile beyazın üçüncü çiçekleri. Hele de beyaz, iyi ki de almışım bu beyazı. Gelin gibi o kadar çok yoğun açıyor ki diğerlerinden daha yoğun açıyor. Yavru ağzı da öyle arkadaşlar. Diğerlerinden bu beyaz daha yoğun açıyor.
İyi ki de almışım. Çok seviyorum çiçeğimi. Tüm çiçeklerimi çok seviyorum. Evet, bayağı bir kalabalık, yoğun çiçeklerim var. Sulamasını da dedik, gördüğünüz gibi en acili bu susuzlukta en acili bunlar olduğu için hemen bir bardak içecek suyumdan ayırdım ve bunlara da verdim. Herhangi bir vitamin vermiyorsunuz mu diyenlere gelsin. Ben çok fazla değil arkadaşlar. Yılda bir ya da iki sefer NPK 20-20 veririm. Genelde doğal bakmayı istiyorum. Zaten eğer çiçeğimin keyfi yerindeyse böyle bol çiçekli keyfi yerindeyse zaten vitamine ihtiyacı yok. Bu çiçeğimiz de aynıydı ama artık bitirdi. Dinlenmeye geçiyor. Hiç gerek yok çünkü orman toprağı zaten onların ihtiyacını karşılıyor. Tüm vitamin ve mineralleri o orman toprağından zaten çiçeklerimiz yeterince alıyor arkadaşlar. Hiç gerek yok başka vitaminlere. Çünkü ben zirai ilaç deyince birazcık korkuyorum. Daha önce çok menekşe kaybettim. İlk daha menekşeleri yeni tanıdım. Daha hiç menekşem yok. Bir hevesle daha çiçeği tanımadan menekşe dikmeye kalktım. Dediler ki gübre iyi geliyormuş. Gübre de her gübre iyi geliyor zannettim. Tabii ben o zamanlar çiçeği de fazla tanımıyorum. Biraz orada cahillik yaptım. O yüzden takipçilerim de buradan eğer tanımadığınız çiçek varsa, eğer yeni aldıysanız mutlaka onu hemen tanıyın ya da çiçek alacaksanız önce bir araştırın, tanıyın, ondan sonra alın arkadaşlar. Bakımını araştırın. Ondan sonra alın ki doğru bakım yapın, doğru yere koyun ki çiçeğiniz böyle daha güzel olsun. Evet, ben de birazcık tereddüt ediyorum. Etmiyor değilim. İlk defa karşılaştım, evime ilk defa aldığım bir çiçek varsa eğer, ben de biraz tereddüt ediyorum bu çiçeği. Bakımını bilmiyorum ya kurutursam diye hemen internetten araştırmalara başlıyorum. Ve bizler gibi çiçek sever kanallar var arkadaşlar, çiçek dostları. Oradan benim kanalımdan olsun, başka arkadaşlarımızın olsun, oradan bilgiler alıp çiçeklerinize doğru bakımı yapın, doğru yere koyun ki çiçekleriniz harika olsun. Evet arkadaşlar, abonelikler tamamen ücretsizdir. Gönül rahatlığı abone olup zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olursunuz. Ve like'larımızı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Severek takip etmişsinizdir bizi. Bu arada videomu buraya kadar izleyen arkadaşlarıma da çok çok teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Videomu paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Sayfalarınızdan paylaşın ki daha güzel ilerleyelim. Daha güzel takipçilerimiz olsun sizler gibi. Ve bir çorbada da tuzunuz olmuş olsun. Evet, bir başka videomda tekrardan buluşalım inşallah. Merak ettiğiniz hangi çiçek olursa olsun yorumlar kısmına eklerseniz sevinirim. Orada bilgim dahilinde mutlaka paylaşırım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Bir çiçek, böcek, emoji de olursa eklerseniz yorumlar kısmına çok sevinirim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın inşallah.